Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birbirimizi ne kadar tanıyoruz yapacağız.
Başlayalım o zaman.
Önce sen bana soru sor.
Şimdi benim en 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 çok sevmediğim yemek ne?
En sevmediğin.
Evet. Tanıyorsan biliyorsun.
Karnabahar.
Dı dı dı.
Ne?
Benim en çok sevdiğim yemek karnabahar.
Sevmediğim.
Hayır.
Sevmediğin ne işte?
Sevmediğim ıspanak. Ispa. Ispa ne ya? Arkadaşlar ıspa yazdı. Nerede yazdı?
Şimdi ben soruyorum. Benim en nefret ettiğim ders ne?
İngilizce.
Yanlış.
Ne?
Evet, İngilizceden de nefret ederim ama fen bilgisi.
Fen.
Hı hı.
Ama fen de hayatımızın konusu. Neyse boş verelim. Şimdi benim en çok sevdiğim veya dur yemek sormayayım. Benim en çok sevdiğim eşya tarzı. Hadi bakalım bunu da.
Doğal ve sade.
Doğru.
Tamam. Ben sana soruyorum.
Sor. Veya dur sorma.
Benim en çok sevdiğim kitap tarzı.
Sade ve doğal diyorum.
Sade ve doğal değil. Bunu saymıyoruz çünkü sen saçla alakalı falan dedin. Saymıyorum bunu. Yanlış olarak da falan saymıyorum.
Kitap şekli maceralı ve aksiyonlu diyorum.
Aksiyonlu doğru, maceralıyı katmıyorum. Onu saymıyorum ama ben doğru olarak sayıyorum. Macera yoktu ama aksiyonu severim.
Bir dakika.
Nereye gitti? <laughs> Işığı aç.
Stop, stop. Böyle daha iyi. En son ben oturamıyorum. 2,5 saattir ayaktayım, sen oturuyorsun.
Arkadaşlar
Bir sandalyeye sığamadık. Git annenlerin yatağına git. <laughs> Sandalyeye getir. Hadi.
Bir dakika. Arkadaşlar kanalımıza
Abone olun.
<laughs>
Olmadı. Beni saymayın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Videomuzu paylaşırsanız çok seviniriz. Hepinizi öpüyorum. İyi akşamlar ve iyi günler diliyorum.